AutoCAD Evinde YouTube kanalından herkese selamlar. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomda sizlere Modify menüsündeki araçlardan olan Align komutundan bahsedeceğim. Align komutu yapmış olduğunuz bir işlemde hiza almak için kullanacağınız bir komuttur arkadaşlar. Mesela şöyle elinizde bir dikdörtgen olsun ve bu dikdörtgeninizin de ne olsun? Şöyle çevrelendiği bir line olsun arkadaşlar. Burada dikdörtgenimin kaydığını varsayıyorum. Bir rotate komutuyla şöyle hafif bir şekilde döndüreceğim bunu. Bu şekilde verilmiş bir işlemi ee, ne yapmam gerekiyor? Tekraren yatay konumda düzenlemem gerekiyor. Burada açıyı bilemediğim için kaç derecelik bir açıyla yeniden rotate yapacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Ve böyle bir durumda ben align komutundan faydalanarak hizalama yapabilirim. Başka işlemler için de yine kullanabilirsiniz. Yapmış olduğunuz çizimlerinizde bu tarz kaymaları yine bu komutunuz ile düzenleyebilmektesiniz. Arkadaşlar, align komutumu alıyorum burada. Benden öncelikle işlem yapacağım objemi seçmem isteniyor. Objemi seçtim. Enter diyorum. Enter dedikten sonra seçtiğim objeden bir nokta seçiyorum. Tıklıyorum buraya. Daha sonra nereye hizalayacağımı seçiyorum. Şu köşeyi. Aynı şekilde ikinci noktamı seçiyorum. Daha sonra şu köşeyi hizalıyorum ve buradan sonra üçüncü köşeyi seçmem istenir. Eğer ki üç boyutta bir düzenleme yapacaksanız arkadaşlar bunu ne yapmanız gerekiyor? Düzenlemeniz gerekiyor. Ben burada iki boyutta çalıştığım için üçüncü bir nokta seçmeyeceğim. O yüzden direkt Enter tuşuna bastım. Bakın burada bir uyarı veriyor. Buradaki uyarı da arkadaşlar yapmış olduğum düzenlemeyi buradaki line'ların boyutuna göre hizalayayım mı diyor. Yani skale edeyim mi diyor. Ben burada eğer ki bu boyutlara göre bir düzenleme yapmam istiyor isem yes demem gerekiyor. Ama şu anda öncelikle bir no diyelim. Bakın no dedim. Görmüş olduğunuz gibi burada ne yapmış oldu? Bunu yerleştirmiş oldu arkadaşlar. Tekrar kontrol Z ile geri gelelim. Objemi seçtim. Align komutumu alıyorum. Birinci kaynağı seçiyorum. Daha sonra işlem yapılacak kısımdan birinciyi seçiyorum. İkinci kaynağımı seçiyorum. Burayı seçelim bu sefer de. Üçüncüyü kullanmıyorum. Enter dedim. Bakın bu sefer yes dedim. Ne olmuş oldu? Dikdörtgenimin kenar uzunluklarını şöyle move komutuyla bir Taşıyalım. Bakın şu kenar uzunluğunu şuraya göre ne yapmış oldu? Hizalamış oldu arkadaşlar. Burası yüz ise burayı da yüz yaptı arkadaşlar. Yani e, kaç kat arttırdıysa şu alt kısmı da ona göre arttırmış bulunuyor arkadaşlar. Align komutunun kullanım mantığı bu şekildeydi. Görmüş olduğunuz gibi. A L Enter Align komutunuzun kısa yolu olarak işlem görmekte arkadaşlar. Yani Modify'dan şöyle alt menüye devamlı olarak gelip almaktan ise A L Enter yaparak komutu kullanabilirsiniz. Bu şekilde Align hizalama komutumuzu da tamamlamış olduk. Başka bir komut videosunda da görüşmek üzere arkadaşlar.